Kapalı olduğumuz dönemde parti olarak bir politikayı uygulamaya çalıştık. Biliyorduk ki halkımız sağlık açısından çok ciddi endişe taşıyor ve kapalıyız. Kapalı olduğumuz için ekonomik açıdan da doğal olarak ciddi endişeler var. Halkın bu kadar endişe içinde olduğu ve iktidarda da aslında basiretlerinden fena halde şüpheli olduğumuz insanların bulunduğu bir ortamda tek derdimiz toplumu mümkün olduğunca koruyabilmekti. Koruyabilmek için de aslında belki başkalarının yapması gereken şeyi, yani topluma liderlik etmeyi parti olarak üstlenmek zorunda hissettik kendimizi. bin dokuz yüz yetmişten beri derdimiz neyseydi oydu. Bu toplumu korumamız lazım. Ve bu toplumu korumak için liderlik yapmanız gerektiğinde bazen o yöntemden yaparsınız, bazen bu yöntemden kimsenin de sizi şakşaklamasını beklemezsiniz, çıkıp böbürlenmezsiniz de sadece gece yastığa başınızı koyduğunuzda huzur duyarsınız. Liderlik yapmak diyalog kurmayı gerektirir. Liderlik yapmak karşınızdakinin toplumu koruyamayacağını düşündüğünüzde toplumu korumak için gerekirse onunla birlikte çalışmayı, ona rağmen onunla birlikte çalışmayı gerektirir. Kapalı kaldığımız dönem biter bitmez artık dedik ki yeter bunlara verdiğimiz destek. Çünkü verdiğimiz desteği zaten hak etmiyorlar.